Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Lens, bu sezon Montpellier karşısında galibiyet oranını yükseltmeye devam etmekte ve bu karşılaşmada da bitirici performansını sürdürebilir. Özellikle, Lens'in arka arkaya gol yemeden kazandığı son iki maçını göz önünde bulundurduğumuzda, savunma disiplinindeki artışı dikkat çekiyor. Öte yandan, bu sezon oldukça zor bir dönemden geçen Montpellier, ligde düşük bir puan toplama eğilimi gösteriyor. Diğer yandan, Lens ve Montpellier'in bu sezon kart gören takımlar arasında en üst sıralarda yer alıyor olmaları, bu karşılaşmadaki rekabetin yoğun olacağını gösteriyor. Belirtilen verilere dayalı olarak, Lens'in sahadan galibiyetle ayrılma ihtimali daha yüksek görünüyor. Ancak karşılıklı gol olasılığı da oldukça yüksek. Tahmin M S bir V I M, iki nokta beş üst oran bir nokta altmış üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.